Arkadaşlar hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki özellikle beni takip edenler son 2 yılda hayatımda çok çok fazla şeyin değiştiğini az çok görüyordur. Özellikle 2020'den itibaren maddi manevi gerek kariyer gerek başarı gerek kazanç anlamında maddi olarak da hayatımda birçok şey değişti. Birçok insan belki de zirve kısmını görüyor ama ben sizi 2020 ve sonrasına değil de 2010 ile 14 arasına götürmek istiyorum şu an özellikle. 2010-14 arasında üniversite okumuştum. Orada bir anımdan bahsetmek istiyorum size. 2010'da üniversiteye başlamıştım ve benim en çok birlikte beraber dershaneye gittiğim ya da işte sürekli takıldığım bir arkadaşım vardı. Normalde Elazığ'da işte radyo televizyon bölümünü kazanmıştık. Yani ben o bölümü kazanmıştım. O da aynı üniversiteyi kazanmıştı ama gidememiştim. Gidememe sebebim ise maddi problemlerdi tamamen. Çünkü ailemin bana hiçbir desteği olamayacağını biliyordum. Çünkü onlar da çok zor durumdaydı. Zor durumdan kastım şu, yani biraz daha detay olsun diye bunu söyleyeceğim. Mesela o zamanlar evimizin kirasını biz devletin verdiği işte kira yardımıyla ya da işte yiyeceklerini evin işte pazar yiyeceğini vesaire devletin verdiği kuru yiyecek yardımıyla karşılıyorduk. O derece zorluktan bahsediyorum. Sonuçta benim herhangi bir gelirim de yoktu. Bundan dolayı arkadaşımla beraber üniversite okuyamadım bile. Sonrasında mecburen bulunduğum şehirdeki yani Hatay'daki üniversiteyi kazanmak zorundaydım. Mustafa Kemal Üniversitesi'ni beden eğitim bölümünü kazandım. Öğretmenliği. Sonra şöyle bir şey oldu. Devletin vereceği burslar işte o zaman 280 lira karşılıksız burs kazandım durumumuz iyi olmadığı için. Ve o da yetmiyordu. Hafta sonları inşaata gidiyordum, çalışıyordum. Tabii kolay değildi. Bazen derse bile gitmiyordum. Sırf biraz daha param olsun diye bir gün daha işe gidiyordum okula gitmek yerine. Ve anlatacağım aslında olay şuydu özellikle. Benim yol kiramı bile karşılayacak çok ciddi anlamda o kadar zor durumdayım. Yani karşılayacak param da yoktu. Hatta o zamanlar bilenler bilir Hatay'da özellikle özatlar vardı. Yani üniversite dolmuşları. Babamın da bir tane tanıdığı vardı, akrabası orada ve uzaktan da olsa hani dedi çocuğun yol kirasına yardımcı olabileceğim bir şey var mı diye üniversite için. O zamanlarda 1 TL ya da 1.250 TL bir şeydi yol kirası hatırladığım kadarıyla. Ve benim o 1 lirayı karşılayacak param bile yoktu. Devletin verdiği burs zaten yetmiyordu. Yani hiçbir şey yetmiyordu ki okulda ekstra harcama şu bu yoktu. Üniversiteye giderdim, ders biter bitmez direkt ben evime gelirdim. Böyle bir süreçti. Bana o Özat kooperatifinden bir şey vermişlerdi. Böyle görevli kartı gibi bir kart vermişlerdi. İşte bunu dolmuşa bindiğin zaman bunu göster, senden ücret almazlar diye. Neyse bunu gösteriyordum, geçiyordum. Fakat bazı dolmuş sahipleri şunu söylüyor. Diyordu ki ben bu kartı bilmem, anlamam. Bana paranı vermen lazım.
Ve belli bir yerden sonra artık çeşit çeşit dolmuşçulara denk geldiğimiz için yani dolmuşun içinde 20 kişi var. 20 kişinin içerisinde ben o kartı gösterirken hayır diyor, ben bunu kabul etmiyorum. Diyorum ki bunu diğer dolmuşlarda da diyorum ücretsiz geçiyor diyorum. 20 kişi orada beni dinliyor, öğrenciler. Ve ben rezil oluyordum orada. Yani ciddi anlamda o 1 lira için o kartı göstermeye artık yani dua ediyordum. Diyordum ki inşallah itiraz eden bir dolmuş şoförü çıkmaz. Duam buydu yani şeye binerken. Artık kartı, görevli kartı falan yazıyor ama yani kabul etmiyor adamların hepsi. Bazıları da tamam deyip geçiyordu. Şimdi bu noktada ciddi anlamda böyle bir zorluk yaşadığım bir süreçti benim o zamanlar. Ki aslında 2019'a kadar bu zorlu süreçler hep oldu. Hatta üniversitede 3 tane kredi kartım vardı. Öğrencilere verirlerdi. 300 lira, 300 lira ve 500 lira limitli. Ben onu 4-5 sene ödeyemedim. Hatta icraya falan gitmişti o 500 lira şey bile. Yani böyle bir süreçten geçtim belli bir süre. Fakat bugün bunu neden anlatıyorum diyeceksiniz. Bugün arkadaşlar üniversite tarafına gittim. Üniversite tarafına o 1 lirayı verecek param yokken o şekilde giderken bugün üniversite tarafından çok şükür bir tane daire aldım. Ve Jaguar'ımla gittim oraya. Yani bunu şundan dolayı söylüyorum. Ben inanıyorum ki gerçekten bir insan isterse seçimlerini değiştirebiliyor. Hayatına değişiklik katabiliyor. Ama önemli olan o vizyonu görebilmek. Çoğu insan o anki yaşadığı problemleri o kadar çok içselleştiriyor ki, o kadar çok sahipleniyor ki elde edeceği başarıları bir kenara bırakıyor. Benim 1 liraya bile gitmekte zorlandığım üniversite yoluna ben daire almaya Jaguar'ımla gidiyorum. Yani düşünebiliyor musunuz? Aradan çok 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl geçmedi. Baktığımız zaman şu an çok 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 daha iyi bir noktada olmamın aslında en büyük sebeplerinden bir tanesi de kesinlikle istikrarlı bir şekilde işime ve yoluma devam etmemdi. Tabii ki bunu klasik işlerle, klasik memur hayatıyla şununla bununla yapmak kolay değil. Yani ben bununla yapmadım. Girişimcilikle bunu yaptım. Yani çünkü bir şeyleri değiştirmezsen, eğer bir şeyleri farklı yapmazsan hiçbir şey değişmiyor hayatında. O yüzden herkesin hayatında yaşayacağı zorluklar vardır, yaşadığı problemler vardır. Şu an ya da belki de 3-5 senedir senin için böyle olmuş olabilir durum. Benim için de öyleydi. Ama yarın bir gün hayalini bile kuramadığın ve gerçekten çok daha iyi şartlarda yapacağın, yaşayacağın şeyleri hatırlayarak çalışman gerekiyor. Ben böyle yaptım. Umarım siz de buna inanırsınız. Umarım siz de bir şeylerin hayatınızda değiştireceğine inanırsınız. Ve sizin de hayatınızda birçok şey değişir. Artık daireme de, evime de tekrar kavuştum diyelim. Bunun için de bir hayırlı olsun alırım. Kendinize iyi bakın.